Salı akşamlarının vazgeçilmezi, yayınlandığı bölümler ile reyting rekorları kıran Aile dizisi 2. sezon ile ekranlara geri dönüyor. Türk televizyonunun sevilen dizilerinden biri olan Aile, 2. sezon için izleyicilerini heyecanlandırıyor. Diziye dair merak edilenler nihayet ortaya çıktı. İşte merakla beklenen Aile dizisine dair tüm detaylar. Başrollerinde Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya'nın yer aldığı aşk ve aile kavramının en tartışmalı yönlerini ele alan dizide Tatlıtuğ ve Sarıkaya ikilisine Nejat İşler, Canan Ergüder, Ushan Çakır, Umutcan Ütebey, Yüsra Geyik, Ecem Simge Yurdapan, usta oyuncular Levent Ülgen, Emel Göksu ve Nur Sürer eşlik ediyor. 14 Şubat'ta Show TV ekranlarında yayın hayatına başlayan dizide varlıklı bir aile olan Soykanların başına geçen Aslan'ın kendisiyle aynı yerden yaralı psikolog Devin'le tanışması, aile içinde değişen dengeleri, gelişen olayları ve aile kavramının en tartışmalı yönlerini ele alıyor. Aile dizisi 30 Mayıs tarihinde yayınlanan 13. bölümüyle sezon finali yapmıştı. Dizinin yeni sezon tarihi dizi severlerin gündemini meşgul etmeye devam ediyor. Aile dizisinin hayranlarını üzecek bir gelişme yaşandı. Yapım tarafından yapılan açıklamaya göre Ağustos ayı itibariyle setlere dönmesi beklenen Ailenin yeni sezon çekimleri Eylül ayının ortalarına doğru başlıyor. Sevilen dizi 3 Ekim'de yeni bölümüyle seyircilerle buluşuyor. Öte yandan gelen son bilgilere göre Aile dizisi 30. bölümde final yaparak ekranlara veda edeceğini duyurdu. Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya ikilisi ile birlikte Show TV yönetimi de Aile dizisinin 30. bölümde final yapacağını doğruladı. Ailenin ilk sezonu ise izleyiciyi oldukça etkilemişti. Yayınlanan sezon finali bölümünde Aslan ve Cihan öğrendikleri şok gerçeklerle karşı karşıya kalmıştı. En dikkat çekici anlardan biri Cihan'ın Aslan'ı vuracağı sırada Devin'in Cihan'ı sırtından vurması ve böylece Aslan'ın hayatını kurtarmasıydı. Sevdiği adamın ölümle burun buruna geldiğini gören Devin hamile olduğunu Aslan'a söyler. Aslan aldığı habere çok sevinir ancak Devin bu bebeği doğurmamakta kararlıdır. Aslan Devin'e doğacak bebekleriyle yeni bir hayat kurmanın mümkün olduğunu kanıtlamaya çalışacaktır. Kıymetten gelen bir telefon Hülya'yı harekete geçirir. Diğer taraftan Aslan da evlatlık olan çocuğun kim olduğunu öğrenmek için planlarını işletmeye başlar. Aslan evlatlık olan çocuğun kim olduğunu öğrendiğinde ortaya çıkacak gerçek Aslan ve Hülya'nın ilişkisini derinden sarsar. Diğer taraftan bu gerçeği Cihan da öğrenir. Devin'in kliniğine gider. Klinikte yaşananlardan sonra Devin terapi seanslarını sonlandırma kararı alır. Yağmur ve Eko'nun isteme töreni için herkes bir araya geldiğinde tüm sırlar birer birer gün yüzüne çıkar. Büyük bir tartışmanın sonunda Hülya, Devin ve Cihan'ın aylardır onlardan gizli seans yaptıklarını Aslan'a söyler. Şimdi yüzleşme sırası Aslan ve Cihan'dadır. İki kardeş arasında o gece yaşanan yüzleşme aileye ait kanlı sırların ortaya çıkmasıyla büyük bir hesaplaşmaya dönerken Aile büyük bir yıkıma doğru sürüklenecektir. Şimdi herkes hayatlarını alt üst edecek bir dönüm noktasındadır.